Herkese merhaba. Bugün efsane bir oyunla karşınızdayım. Mount Blade Bannerlord serisine hepiniz hoş geldiniz. Şöyle hemen yeni sefer olarak başlayalım. Burada medeniyetler var arkadaşlar. altı tane medeniyet koymuşlar oyunda. Finlandiyalılar, Sturgiyalılar, İmparatorluk, Aseray, Kuzeyitler ve Batanyalar olmak üzere oyunda altı tane medeniyet var. Ben burada arkadaşlar İmparatorluğu seçmek istiyorum. Ve bir sonraki diyerek devam edelim. Ve burada kendimiz yapacağız. Şimdi kendimizi yapalım. Burada tamamdır arkadaşlar. Kendi kişiliğimi yaptım. Şöyle sesini falan ayarladım. Bir sonraki diyerek devam edelim. Ve ailemiz bir toprak sahibi, sahibine hizmet ederdi. Kentli tüccarlardı. Mülk sahibiydi. Şehirde zanaatçıydı. Ormancıydı ve şehrin ayak takımında olarak şey yapmış. Ben burada arkadaşlar kentli tüccarlarda olarak seçmek istiyorum ailemi. Ve bir sonraki diyerek atlayalım. Çocukluğun önden çıkan özelliği. Liderlik becerileri. Liderliğe veriyor. Fiziksel gücü. Detaylara gösterdiğin özenti. Rakamlar konusundaki yeteneğim. İnsan ilişkileri. Aa, insan ilişkileri de aynen. Arkadaşlar bunda insan ilişkilerine vereceğim. Yürürken zamanın büyük bir bölümünde nöbet, he, kent nöbetinin eğitim alanlarında, kent nöbetçilerinin, sokak çetelerinde, evet sokak çetelerinde tekelliğe verelim. Tekelli de önemli çünkü. Kalriya'da büyüyen bir genç için savaş hiçbir zaman uzak değildi sen demiş. Biz neydik onu soruyor bize. Süvari eğitimi aldık. Garnizonda nöbet tuttum. İzcilerle birlikte at sürdüm. Piyade eğitimi aldım. Cildacılara katıldım ve kamp kafilesine katıldım diye şey yapmış. Bize burada arkadaşlar ben piyade eğitimi aldım olarak devam etmek istiyorum. Bir sonraki dedim. Maceralarla dolu bir hayat atmadan önce en büyük başarın demiş. Savaşta bir düşmanı alt etmekti. Bir kervana öncülük etmekti.
Bir atölyeye yatırım yapmaktı. Bir kuşatmadan sağ kurtulmaktı. Meşhur bir macera yaşamaktı. Ve insanlarla iyi geçinmekti. İnsanlarla iyi geçinmekte olarak devam edelim. Arkadaşlar burada şey diyor işte Kaldea'daki ailelerin birçoğu senin ailen gibi işte savaş yüzünden düzen alt üst oldu. İşte tam seyahat esnasında sizi yakaladılar. Anneni ve babanı öldürdüler. Küçük kardeşinle, yani küçük kardeşlerini kaçırdılar. Sen ve erkek kardeşin kaçtınız diyor. Nasıl kaçtığınızı soruyor bize. Bir akıncı etkisiz hale getirdim. Akıncıları okla savuşturdum. Hızlı bir atla oradan uzaklaştım. Akıncıları oyuna getirdim ve yolcuların kaçmasını sağladım. Arkadaşlar ben burada akıncıları etkisiz hale getirdim diyerek tekelliği de biraz vermek istiyorum. Ve bir sonraki diyerek atlayalım. İsmimizi yazalım. Suat Han olarak ismimi koydum. Sonraki. Oyunun zorluğunu ayarlamamızı söylüyor. Burada da arkadaşlar en alt seviyede oynamak istiyorum oyunu. Çünkü daha yeni başladım oyuna. O yüzden. Ve oyunu başlat diyerek başlatalım. Natanus. Kardeşim üç gündür alçakların izini sürüyoruz. Sanırım yaklaşıyoruz. Onları yakaladığımızda ne olacağını düşünmemiz gerekiyor. Patos ve Ale'yi kurtaracağız. Dövüşmeye hazır mısın demiş. Patos ve Ale'yi bizim kardeşimiz oluyor arkadaşlar. Onları kurtaracağız. O yüzden bize bir eğitim hazırlamışlar. O eğitime giriyorum. Şöyle eğitimimizi yapalım. Tamamdır. Gir eğitime. Eğitimimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle eğitim alanından çıkışımızı yapalım. Kardeşlerimizi bir an önce kurtaralım. Tamam. Çıkış dedik. Erzak bulmalıyız falan diyor. Tamam. Bu köye gidip erzak bulacağız şimdi. Tamam, yürü. Etrafı dolaş. Geldik sanırım. Şimdi erzak almalı ve yanımıza gelecek birkaç kişi bulmalıyız diyor. Köy, köy büyüğü bize yardımcı olabilir sanırım demiş. Şöyle köy büyüğünü arayalım.
Köy büyüğünü buldum arkadaşlar. Şimdi köy büyüğünle konuşup bilgi alalım köy büyüğünden. Tamam, konuş. Ben Jotos, köy büyüğüyüm. Buraya getiren nedir demiş seni. Tamam. Kardeşlerimizi şey yaptıklarını söyledik. Buraya gelip onların şeyleri de öldürmüşler. Kuzeye gittiklerini düşünüyoruz demiş. Tamam. Hazırlıklarını tamamladığında gel demiş. Görevimi olabilir falan demiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar asker topla dedik. Hepsini al. Tamam. Ürün satın al. Hazırlıklarımızı tamamladık. Köy büyüğünün tekrar yanına geldim. Aradığını bulmana sevindim. Şimdi bahsettiğin meseleye gelecek olursak. Tamam. Gezgin bir doktor var. İsmi Ta- Taceus. İnsanları bedava tedavi eder. Onu severiz. Onu birkaç gün önce gördük. Yanında bir sandık vardı. Bu konuda çok gizemli davranıyordu. Macera peşinde olduğunu söyledi demiş. Tamam. Geçmeden yola çıktı. Ee, arkadaşlar bu Taceus kaçırdıklarını da düşünüyor. Tamam. Taceus'la beraber bizim kardeşleri kurtaracağız. Taceus da büyük ihtimalle onların yanında. Buradan çıkalım. Görev. Şunları herhalde mağlup edeceğiz şimdi, onu söylüyor bize. Tamam, saldır. Takip et. Tamam, saldır. Hoppala. Çek şunu, çek. Geç kaldık. Çek şunu da. Lan sen kime taş atıyorsun lan? Buraya gel gel. Oo, kılıç daha iyi. Tamam. Vuramadık. İn şundan in. Gel.
Burası tamam arkadaşlar. Bunu aldık. Şöyle bitti diyerek bize iki tane asker katıldı. Tutsakları da alalım, satarız. Ganimetini alalım. Başka şurada var. Şunu al şimdi. Kaçma, gel gel. Saldır. Takip et. Saldır. Hoppala şöyle. Oy, birini aldık. Tamam. Canım çok azaldı. Var mı başka? Şurada biri var. Tamam. Bu da tamamdır arkadaşlar. Şöyle bitti diyerek bir asker bize katıldı. Tutsakları da alalım, satarız. Ganimetini al. Ha, bunu buldum arkadaşlar, tamam. Şurada gel. Kaçma, gel. Saldır. Saldır. Gel gel. Biri tamam düştü. Biz düşmesek hepsini hallederiz. Gel gel. Şöyle hasar verdim. Tamam, bir kişi daha gitti. Gel gel, bunu da ben alayım bari, gel. Alamadım.
Hoppala. Bu da tamam arkadaşlar. Bunu da aldık. Şöyle iki kişi daha birliğimize gelmek istiyor. Onu da alalım. Tutsakları aldık. Ganimet de al. Tamam. Sanırım doktoru bulduk. Ha, bu doktor bizim taşıyız. Ne diyor? Size borçluyum demiş. Doktor işte o. Köy büyüğünün bahsettiği doktoru bu. Tamam. İlker benle birlikteyim. Nasıl yakalandığını söylüyor arkadaşlar bize. Tamam. Bizim kardeşlerimize söylüyoruz. Hiç çocuk görmediğini söylüyor. Tamam dedik. Yeni eşyası var diyor. Bunu aklımızda tutarız. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim. Umarım tekrar karşılaşırız. Tamam. O sığınak geldi. Kardeşlerimiz orada. Sığınağa doğru yola çık. Tamam. Saldır. Beni de bekleyin ya. Şöyle beni takip edin. Azıcık ben önden gideyim. Saldır. Tamam gel. Şurada birileri var. Oraya, oraya gideyim. Çek kılıcı. Gel gel. Taş atıyor bir de bak. Arkaladım. Yürü. Ya arkamdan gelin siz hadi. Beni takip et. Gel bakalım gel. Hoppala. Tamam saldır.
Gel gel. Taş atma lan. Taş atma. Taş atma. Bak bak. Radagos. Pekala. İş yerime girip çalışanımı öldüren kim? Küçük kardeşlerimizi kaçırdığını duyduk. Köle pazarlarına gönderdim bile demiş. Tamamdır arkadaşlar, onları da aldık. Şöyle bitti diyerek buradaki tutsakları alalım. Tamam, bunlar kalsın. Yani hepsini alalım. Satarız. Tamam, evet. Ganimet al. Ragados. Pekala. Yenilgiyi kabul edebilirim. Eğer seni tutsağına alacaksam kendimi tanıtayım. Ben Ragados. Diriyken sana fayda olmanın bir yolunu bulabilirim. Kardeşlerimi geri almaya yardım etsen iyi edersin. Yola çıkalım, unutma. Yorgunluktan ölürsem veya boğulursam beni pek de zor kılmasın iyi olur demiş. Burada daha çok hazine bulmayı umardım ama sanırım Ragados ile çetesinin işleri pek de iyi gitmiyormuş. Yani bu doktorun herhalde bahsettiği metal parçası. Onu söylüyor arkadaşlar. Tamam. Tamam, öyleyse yola çıkalım. Benim daha iyi bir fikrim var. Şimdi ayrılsak şansımız artar demiş. Tamam. Bu adamları yanımıza almamız gerekecek. Ragados hilekar bir tiptir. Kaçmasını istemiyorum. Tamam, öyle yap öyleyse. Arkadaşlar burada soyadımızı seçmemizi istiyor. Ben soyadımı burada zaten lakap gibi arkadaşlar. O yüzden Onurlu olursa karakterimi de onurlu yapmak istiyorum. Onurlu koyduk soyadımızı. Devam et. Sancak.
Şöyle kırmızı, beyaz. Bir tane de şey bulabilirsem. Hilal, aynen T. Hilalimizi koyalım. Daha iyi bir şeyler var mı? Yok, tamam, hilal iyidir. Şöyle biraz da ufalttık mı tamam. Yazın ikinci günü bin seksen dörtte Tachius'un bahsettiği eseri buldun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar asker toplayalım. Çapulcu falan da yolda denk gelirse esir düşebiliriz. O yüzden ne kadar çok asker o kadar iyi bizim için. Şöyle şurada kasabamıza gidip askeri toplayalım. Asker topla. Burada altı kişi varmış, onları alalım. Görevde ne var? He. Klanını kur demiş. yirmi adam, elli nam, bir tane yoldaş ve iki bin dinarla klanımızı kurabiliyoruz. İlk baş adamları toplayalım. Şöyle buradaki kasabaya da gidelim. Asker topla. Bir tane adam var, al onu. Buraya da git. Asker topla. on yedi. Çık buradan, tamam. Yemek de almamız gerekiyor. Yemeğimizi de alalım. Şöyle bir beş kişiyi aldık. yirmi iki. Tamam. Ürün satın al. Tahıl harbi pahalıymış burada. Tahıl almayalım buradan. Buradan buradan almayalım. Şeyden alalım biz. Şuradan yukarıdan alalım. Şimdi ticaret. Aa, tahıl yok. Tamam, bitti de. Çık oradan. Neyse, tahıl sonra ne deriz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.